Arkadaşlar en son zengin ve fakirde kalmıştık. Ee, Ağustos'un birinci ayında çekiyorum bu videoyu. Nedeni ise arkadaşlar iki bin yirmi dört Ağustos ayında birindeyim. Yarın ikincisi Ağustos'un. Babaannem gelecek şimdi. Ya da gelmeyecek. İstanbul'da. Ben Lüleburgaz'dayım, o İstanbul'da. Geliyor şu anda. Arkadaşlar az önce kapı sesini duydum ya, babaanne babaanne diye bağırmaya başladım. Dedim ki babaanne diye bağırdım şu camdan. Adam gibi konuş. Ediskan'la kaç yıldır oynayamıyoruz. Arkadaşlar bu dünyanın ismini size vereyim. Dünyanın ismi bu dünyaya bir tek Ediskan yirmi beş girebilir diye bir dünya ama onu yazamadım. Çünkü o kadar yer yok Minecraft'ta yazarken bir şey. O yüzden arkadaşlar öyle yazabilirim. Ne yapayım? Oyunda bir, birisi yok yani arkadaşlar. Oyun davet edeceğiz kapalı. Ee, ben siz yokken burayı biraz güzelleştirdim yaratıcılık modundan. Ev falan yaptım. Ezkan'la oynayacağız bu dünyayı. Buraya falan ağaçlar falan diktim. Yaratıcılık modunda şu ağacı yok ettim çünkü içime girdi ağaç. Şimdi şu ağaçlarımızı bir kazalım. Aa, gene gelişmeye gireceğiz. Gelişmek. Hadi bakalım gelişeceğiz. Gelişiyoruz. Lan. Ya oğlum bir şey oldu sandım. Neyse. Gelişim, gelişmeye giriyoruz. Şimdi gelişmeyiz arkadaşlar. Bu gelişmemizde bir tane zırh alıyoruz. Ve zırhımızı da aldık. Evet arkadaşlar akşam oluyor. Sıradaki gelişmemize giremeyeceğiz. Çünkü yarın birazcık bir şey yapacağız ondan sonra. Doğman akşam orası. Oğlum, ne yapıyorsun lan sen? Şuradan şey toplayalım. Kılıç da toplayalım. Hmm, hmm. Bak tek vuruşta ölecek. <gasps> Appendix gibi. Me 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 me.
Kafayı sallayarak yani. Oyunda hiç kimse yok arkadaşlar. Bir tek ben varım. Sandığın içinde kalmışım. Neyse buraya önemsiz eşyalarımızı koyalım. Oo, zombi kızartmaya ne dersiniz? Oy! Yanıyorum yanıyorum sen sen. Tam sen de arkadaşlar. İki level'ımız da iki level olmuşuz. Şimdi arkadaşlar ben bir şurayı halledip geleceğim. Kaydı durduramıyorum. Çünkü YouTube'a göndereceğimde kayıt silinir. Evet, kayıt o kadarlık olur. Evet, kayıt o kadar. De de de. Buraya zenginin evini yapacağız. İlk şöyle başlıyoruz. Oh, zengin bu kadarlık ha. Zengin bu kadarlık olamaz. Fakirle zengin seviyesi bu resmen. Arkadaşlar birinci bölüm internetsiz olacak. Bu birinci bölümü. Fakirle zenginin birinci bölümü. Yarın da konuşmadan oynayacağız Ediz Kaan'la. Biz annesi kızıyor. Biz öyle oynuyoruz. Nedeni ise arkadaşlar e, adam annesi, annesi onu dövebiliyormuş. Ondan birlikte konuş Minecraft'tan konuşarak oynuyoruz. Discord yapacak annesi onu. Discord'tan oynayacağız. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir hallettik. Şuraya halledin. Tamam, ilk katmanımız hazır. İlk katman zaten burası. Diğer bir katman yapmayacağız. Oy! Okey. Elimize bak.
Zenginle Fakir'in birinci bölümü bu arkadaşlar. Ondan sonra kaç bölüm gelecek? bir, on bir, yüz, yüzüncü bölümde bitecek arkadaşlar. Ve yeni birisi benim kanalıma başlayacak. Haberiniz olsun. Yani ben A- Alperen başlasa, Alperen benim bir kardeşim değil, babamın kafam sıkıştı. Tam ilk katman hazır. It's rainy dog. It's rain. <laughs> Oh bak. Şarkı artık aklıma gelmiyor. Kafayı yiyeceğim. Camı niye attım heyecandan? Heyecandan Roblox oynayacakken cama attım onu. Oğlum ben küfür ya da bir şeyler yaptığımda ya da komik espriler yaptığımda hep niye vurmuş gibi yapıyorum ki böyle. O boşluk var. Zenginin evi benden ne güzel ya. Keşke benim de böyle bir ev olacak. He, boşlukmuş o. Bab, bab, mari mari. Bak şurası kapı olacak. Ben kapıyı koyayım. Camın içinde kap. Ben niye camı kırdım Allah Allah. Ben kapıyı atmış mıyım diyecektim, atmışım. Çok iyi. Çok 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 iyi. Aferin bana. Ben o kapıyı atmak istiyorum. Oğlum niye yukarıya cam? It's rainy dog. Oğlum heyecandan parti panik oynayacağımı düşünüyorum.
Eyvallah ben. Oğlum hep o yeni çektiğim shorts videoyu düşünüyorum. Eyvallah. Sevdi baba severim. Eyvallah. Ben sizi domuzcuk senin yüzünden yere şey yaptım. Adamı öldürdüm. Çiğ etini yedim. Eyvallah. Ben sizin babanızım. Oğlum e, sayılara basarak ben ben sizin babanızım şarkısını şey yapıyorum. Ben sizin baba. Oradan bakınca ironik gözüküyordu. Neyse zaten yerler elmastan yapacağız. Acaba zenginin yani Edis Kaan yirmi beşin evi nasıl olacak? Hadi bakalım. Oynayacağım arkadaşlar. Şimdi Z Z bak. Z, aa yanlış yere yap yazıyor. Z Z G E D K yirmi beş Ş E V. Zengin Edis K yirmi beş evi. Yazdım arkadaşlar, oldu. Elmasları alıyorum şimdi. Oğlum elmasları alınca aklıma zenginle fakir geldi. O yüzden ben niye oraya kırdım Allah Allah. Neyse. Kapıyı açık. Neyse orayı sorgulamayacağım. Bütün çimenler öldü. Çimenler. Neyse. O kadar. Yeah, baby. We, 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 we.
Enis Enis ben. Az önce ne güzel dans. Hala kayıt. Uyuyor, ne kadar devam edecek daha. O ev bitince arkadaşlar video da bitecek. Çünkü arkadaşlar ikinci bölümde buranın içini yapacağız. Yani eşyalarını bir şeyleri.